Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görevi yapamazsan cezayı yeriz oynuyoruz. Videoyu geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçebiliriz. Bence oyunu anlatmama gerek yok. Çünkü elimizde dokuz tane kartımız var ve bu kartlardan çıkan görevleri veya cezaları yapmak zorundayız. Eğer yapamazsak videonun sonundaki iğrenç karışımı içmek zorundayız. Burada toplam dokuz tane görev var. Eğer on beş puan olamazsam o iğrenç karışımı içmek zorundayım. O zaman videoya başlayabiliriz. Zarflarımız burada, kartlarımız. Şunu seçeyim. Şişeyi üç kere dik durdur, üç puan. beş atış hakkım var. Eğer şişeyi üç kere dik durdurursam üç puanımı almış oluyorum. Bu görevi başarıyla tamamladım ve üç puanın sahibi oldum. Bakalım diğer zarftan ne çıkacak. Bu sefer bu zarfı seçiyorum. Bakalım içinden ne çıkacak. Bir çay kaşığı kahveye üç puan. Bakalım kahveyi yiyebilmiş miyim? Hadi geçelim. Şimdi gördüğünüz gibi bir çay kaşığı kahve var. Bu görevle beraber toplam altı puan aldım. Bakalım diğer zarfımızdan ne çıkacak. Kağıdı çektim. Açıyorum. Çiğ yumurta iç dört puan. Bakalım yapabilmiş miyim? Bu görevi yapamadım. dört puanın sahibi olamadım. Ve toplam şu anda altı puan. Bakalım diğer zarfımızdan ne çıkacak. Bu biraz daha diğerlerine göre büyük duruyor. Kartı bul. Oyunumuza hemen geçebiliriz. Elimde görmüş olduğunuz gibi altı tane Uno kartı var. Bu Uno kartlarından iki tanesi yeşil, diğer dört tanesi de kırmızı. Ben bunları karıştırıp yeşil olanı bulmaya çalışacağım. Eğer bulursam puanımın sahibi olacağım. O zaman hadi karıştırmaya geçelim. Şimdi bunları diziyorum. Ben yeşil kartlardan herhangi bir tanesini bulursam puanın sahibi oluyorum. Ee, bu kartı eliyorum. Bu iki kartı da eliyorum. Elimizde üç tane kart oluyor. Bunlardan birisi umuyorum ki yeşildir. Bu kartı da eliyorum. Son iki tane kartımız kaldı. Ve ben bu kartlardan bu kartı seçmek istiyorum.
Ve kartımız yeşilmiş. Son beş görevimiz kaldı. Bunlardan bunu seçiyorum. Bakalım neymiş. üç bardak suyu yirmi saniyede iç. iki puan. O zaman bakalım içebilmiş miyim? Ve kronometreyi başlatıyorum. üç, iki, bir. Bitti. Son bir saniyemde içebildim. Bu challenge'ı da tamamladığıma göre iki puanın sahibi oldum. Ve diğer challenge'ımıza geçebiliriz. Başta dokuz kartımız vardı ve beş görev yaparak dört kart bıraktık. Bu görevlerden dört tane görevden bir tanesini seçiyorum. En büyük görev bu olduğu için ilk önce bu görevi seçtim. Videoya tek elsiz devam et. Yani ya sağ veya sol elimi kullanamayacağım. Bu görev üç puanmış. Ve ben bu görevi yapıyorum. Bundan sonra artık sol elimi kullanamayacağım. O zaman diğer tura geçebiliriz. üç tane kartımız kaldı. Kartı seçebilmek için sadece seçtiğim kartı elimde tutacağım. Diğer iki kartı yere atacağım. Çünkü tek elim var. Ee, küçük kartı seçeyim. Kaydı bitir diyor. Kaydı bitir bir puan. O zaman kaydı bitirerek son bir puanımı alıyorum. Tabii ki şakaydı, o yüzden bu bir puanı alamadım. Zaten bu kart şaka kartıydı. O yüzden son iki kartımdan büyük olan kartımı almak istiyorum. Bir oyununu sil, bir puan. Hemen bir oyunumu silip geliyorum.
Telefonumun oyunlar kısmına girdiğimde buradan iki, üç veya dört kişilik oyunları silmek istiyorum. Ve bu görev başarıyla tamamlandı.
Son bir adet kartım kaldı. Bu kartımı da açıyorum. Saçını kes üç puan diyor. üç, iki, bir. Tabii ki de bu görevi yapmayacağım. O yüzden bu üç puanın da sahibi olamadım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.